Zor geçiyor gecelerim. Uykusuzluktan kan ağlıyor gözlerim. Issız bir sessizliğin içine gömüldüm. Ve yine içim yanıyor, dışım üşüyor. Saymadım bu gece kaç yıldız kaydı. Öyle bir sessizlikteyim ki üstüme üstüme geliyor geceler. Sen bilmiyorsun. Çiğ düştü kipriklerimde. Çiğ düştü kan ağlayan gözlerimde. Cama yaslandım, alın alın bakıyordum. Buğulu pencerelerden. Yalnızlığın şerefine son sigaramı yokluyordum. Hasretim dibe vurulmuş. İsyan değil bu. Şimdi cevap bekliyorum. Hangi Eylül soracaksın halimi? Ve hangi Ekim soracaksın bedenimi? Hangi Kasım dökülecek yapraklarım? Hangi Aralık'tan bahsedeceksin? Ne zaman baksam her yerde sen. Hangi baharın, hangi mevsimden, hangi mevsiminden sen? İsyan mı? Bulutları açtım. Avaz avaz bağırıyorum. Yağmur olsun, yağsın. Şimşek olsun, çaksın. Olmadığım gönlümde hangi iklimin, hangi çiçeği olayım? Adına hangi türküyü, hangi şarkıyı, hangi şiiri yazayım? Ey sevdiğim, ey sessiz çığlığımda sevdamı sana seslendim. Bütün dünyamı işgal edelim. Söyle, söyle, hangi cenadan cezalandırdın beni ey sevdiğim? Ya gel ya da git. Ama unutma ki benim kalbim, yüreğim hep seninle. Adını yazdım bulutlara.
Bir gün orada beraber olacağız. Demliklerde taze çayı demledim. Ferdi Tayfur çalıyor radyoda. Sımsıcak hasretini tanıyorum. Her yudumda yıldızlara resmini çizmiş, gökyüzünde umutlarım yaralı, bakışlarım çıkmaz yollarda. Dağılıyor gözlerim yıldızlara da. Yıldızlar da kayboluyor, aynı sen. Dışım üşüyor, içim yanıyor artık. Sigaram da bitti zaten. Şimdi ölüm sessizliğindeki bu geceyi ruhuma sardım. Sensizliği düşünme. Ben sen olmadan da seni sende yaşadım. Ben seni olmadan da sevdim. Saygılar.